Allah'ım sevinçten ağlatacak, dertleri giderecek, tüm kötü yaşanmışlıkları silecek mutluluklar yarat. Ya Rabbi onun çektiği sıkıntıları yaşamasak da Eyyub'un kalbiyle istiyoruz. Onun sabrına sahip olmasak da Yakup'un gözyaşlarıyla niyaz ediyoruz. Ya Rabbi ona layık olamasak da Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine sana yalvarıyoruz ya Rabbi. Yorulduk rahatlat, bunaldık ferahlat, acizliğimizi izzete, zayıflığımızı kuvvete, bitaplığımızı dirayete tebdil eyle. Allah'ım dünyanın vahşiliğine ve kasvetine karşı kalplerimizi himayene al. Tüm zorluklarımıza rağmen bizlere metanet lütfet, zalimlere ve kafirlere karşı bize yardım et.